Herkese merhaba. İsmim Zeynep, sınıf öğretmeniyim. Bugün karşınızda olmamın sebebi kendim geliştirdiğim bir okuma yazma yöntemiyle bu yıl okuma yazma bilmeyen yaşı 6 ile 60 arasında herkese çok rahatlıkla okuma yazma öğreteceğim bir yöntemle online ders yapacağım. O yüzden bu yöntemi size biraz tanıtmak istiyorum. Evet, yöntemimin adı ZeyArt Okuma Yazma Yöntemi Öğretmen Kılavuz Kitabı. Çünkü ben bunu önce bir kılavuz kitabı haline getirdim ve Kültür Bakanlığı'ndan onaylattım. Telif Hakları Genel Müdürlüğü'nde de bir nüshası bulunmakta. Bu yıl 2019 yılında tüm sınıfıma uygulamak üzere Milli Eğitim Bakanlığı'na gönderdim ve Milli Eğitim Bakanlığı'nda şu an Talim Terbiye Genel Müdürlüğü'nde Programlar Dairesi'nde incelenmeyi bekliyor. Evet, ben 2010 yani yaklaşık 18 yıl önce geliştirdiğim bu yöntemle 4 birinci sınıfı okuttum. 4 birinci sınıfta öğrencilerimin bazılarını gruplar haline getirdim. Yani disleksi öğrenci, anlamada zorluk çeken, hiperaktif öğrencim, dikkati dağınık öğrencilerimi bir grup yaparak bu sistemli hale getirdiğim yöntemi onlara uyguladım. O yöntemle bu çocuklar diğer sınıfında bulunan normal çocuklardan daha önce okuma yazmaya geçtiklerini gördüm. Daha sonra yetişkinlerde uyguladım. Yani 6 hafta süreyle her haftada bir ders olmak kaydıyla yetişkinlere okuma yazma öğrettim kendi evimde bu yöntemle ve okuma yazmaya geçtiklerini gördüm ve bu başarılı olduğu için çok sevindim. Ertesi bir daha birinci sınıfa okuttuğumda bu defa bir grubu daha da büyüttüm o grubu ve o çocuklara uyguladım. O çocuklar yine diğer çocuklardan daha çabuk okuma yazmaya geçtiler. Böylece 4 birinci sınıfta uyguladım. Ve şu an internette birinci sınıflar için, okuma yazmayı bilmeyenler için online ders olarak vermeyi düşünüyorum. Çünkü ben bunu kitap haline getirdim. Kitap haline getirdim. Fakat yayınlatmadım. Bu kitaptan sadece 3 adet çıkarttırdım. Henüz yayınlatmadım. Demo olarak 3 adet çıkardım. Ve bu kitabı genç öğretmenim, yani mezun olan öğretmenimin okulda çektiği zorlukları, yani bizim çektiğimiz zorlukları çekmesin diye bu yöntemi geliştirdim. Bu yöntemde öğretmen seçimine hiç gerek yok. Çünkü kılavuz kitabını alıp Evinizde çocuğunuza uygulayacağınız, çok rahat uygulayacağınız ve onun okumaya çok rahat geçeceğini göreceğiniz bir kitap olarak yaptım. Yani öğretmen bile olmasına gerek yok bu kitabı kullanmak için. Ama sadece birinci sınıflar için. Yani diğer sınıflar için tabii ki öğretmen olmasına gerek var eğitim vermek için. Ama bu kitabı öyle bir hazırladık ki çok basite indirdik. Yani bu kitabı eline alan herkes çocuğa çok rahatlıkla okuma yazmayı öğretebilir. Herkes öğretebilir. O yüzden ben de bu kitabı yayınlatma sürecini biraz erteleyip kendim geliştirdiğim bu yöntemle bu yıl okula gidecek çocukların ve okuma yazma bilmeyen herkes için bir online ders olarak vermeyi daha uygun gördüm. Çünkü pandemi sürecindeyiz. Okullar açılıp açılmayacağı belli değil. Açılsa bile birinci sınıfların çok mağdur olacağını düşünerek bu programı yapmak istiyorum. Göreceksiniz çok kısa bir süre sonra öğrencileriniz, yani bu ekran karşısındaki okuma yazma bilmeyen herkes bu sistemle okuma yazmaya geçecek. Evet, bu yöntemde neler var? Bu yöntemde sadece, sadece ve sadece harflerin dizilişi, sesleri, okunması, yazılması, hecelerin dizilişi, okunması, yazılması. Bu kadar. Sadece kullandığım, benim bu okuma yazma yönteminde kullanacağım materyal, araç, yani kullanacağım şey sadece bu. Tabii ki okuldaki eğitimden çok farklı. Çünkü orada E harfini öğretmek için önce E harfiyle başlayan bir kelime buluyorum. Tabii ki okuldakinden farklı. Çünkü okulda çok fazla, çok çeşitli çalışmalar var. Örneğin E harfini öğretmek için E ile başlayan bir kelimeyi yazdırıyoruz. Ve okuma yazma bilmeyen çocuk bunu yazıyor. Ezbere yazıyor ve ezbere okuyor. Yani okuma yazma bilmeden bunu defalarca okutup yazdırıyoruz. Yazdırdığımız kelimeyle ilgili bir hikaye anlatıyoruz. Yazdırdığımız kelimeyle ilgili bir video izletiyoruz. Yazdırdığımız kelimeyle ilgili bir resim yapıyoruz. Yazdırdığımız kelimeyle ilgili bir drama yaptırıyoruz. Yazdırdığımız kelimeyle ilgili bir projeksiyondan bir gösteri sunuyoruz. Yazdırdığımız kelimeyle ilgili bir fotokopi çalışma kağıdı çıkarıyoruz. Yani tabii ki bunlar çok güzel. Tabii ki güzel ama öğretmen için güzel olabilir. Hani karşımızdaki öğrenci çalışma tekniklerini biz öğretmenler ne kadar fazlalaştırırsak öğrencimizin daha çabuk öğreneceğini sanıyoruz.
Oysa kendimizi, yani empati kurup kendimizi öğrencinin yerine koyduğumuzda oyunlardan, ana sınıfından 6 yaşındaki bir çocuk sınıfa gelip bu değişik çalışmalara bakması, yönlenmesi tamamen onun kafasını karıştıracaktır. Ben bunu neden öğreniyorum? Bunu niye okuyorum? Bunu neden yazıyorum? Bu hikayeyi niye dinliyorum? Yani aradaki çalışmaların hepsinin bir bağlantı noktası var bizim için, yani öğretmenler için. Ama öğrenci için öyle bir şey yok. Öğrenciye ne kadar çeşitli çalışma yüklerseniz o kadar bocalayacaktır ve o kadar soyut gelecektir ona. O kadar yük binmiş olacak sırtına. Yani ben de bütün bunlardan kurtarmak için bu yönteme başvurdum. Kendi kendime düşündüm. Yani kitabı elime aldığımda bu okuma yazmanın çok daha kolay olması gerektiğini, öğrenciye de çok daha kolay vermemiz gerektiğini düşündüm. Kitabı elime aldığımda tam yani bu düşüncedeyken kitabı elime aldığımda, evet, kitabı elime aldığımda böyle düşünürken kitaptan bir kelime okuyorum. Ben bu kelimeyi nasıl okuyorum? Hecelerini ayırarak okuyorum, evet. Hecelerini ayırdığım kelimenin yanındakini de hecelerini ayırıyorum. Diğerini de hecelerini ayırarak okuyorum gözümle. Ama tamamını birleştirince bir cümle oluyor ve o cümledeki duygu ve düşünceyi öyle kavruyorum. Demek ki ben öğrencilerime okuma yazma öğretmek için hiçbir resime, bir hikayeye, bir videoya, bir gösteriye, bir projeksiyona, bir fotokopi kağıdına, bu çalışmaların hiçbirine gerek yok aslında dedim kendi kendime. Ve sesli harfleri, tüm sesli harfleri, tüm sessiz harfleri, yani 8 sesli, 21 sessiz harfin aynı anda ilk derste onlara öğretmeye başladım. Ve alfabedeki harfimizden, yani sesli harfimizden başlayarak, A'dan başlayarak onlara yazımını öğrettim tek tek. Hatta daha da ileri gidip çizgi çalışmasını bu yöntemde iptal ettim. Çünkü harflerin yazımıyla başlarsa bir öğrenci zaten çizgi çalışmasını yapmış oluyor ve aynı zamanda harfleri de öğrenmiş oluyor. Yani ona yapacağınız çizgi çalışması tabii ki el kaslarını çalıştıracak ama günümüzdeki çocukların tamamına yakını neredeyse ana sınıfı mezunu ve ana sınıfında zaten el kasları çalışmış olarak geliyor bize. O yüzden ben de bunu kullanarak o çizgi çalışmasını iptal edip direkt harf yazımıyla başladım. Yani harfleri yazarken zaten çocuk istediğimiz çizgi çalışmasını da yapabiliyor aynı zamanda. Bu da bir artı öğretmen için ve çok kolay bir sistem. Çok rahat bir şekilde öğrenci okuma yazmaya geçiyor. Hatta ilk günden başlayarak bu çalışmayı öğrenci kendini dahil etmiş oluyor. Hani bu çalışmada ben varım, işte bu çalışmanın ne olduğunu biliyorum.
Çünkü gördüğü harfi ve sesi herhangi bir yazıda, günlük hayattaki herhangi bir yazıda görüp tanıyabiliyor. Annesine söyleyebiliyor. Ben bu A harfi, bu K harfi ya da bu B hecesi, bu C hecesi diyebiliyor. Bu yüzden bu sistem biraz daha öğrenciyi içine katarak, yani öğrenci ne yaptığını bilerek gidiyor bu yöntemde. Bu yöntemi yapmak, yani öğrenciyi çalışmaya dahil etmek, çalışmanın ne olduğunu bilmesini gerektiren şey bilgisayar oyunlarıydı. Günümüzde 2 yaşından veya 1 yaşındaki bir çocuğun elinde gördüğümüz cep telefonunda çocuğun bilgisayar oyunu oynadığını görüyoruz. Yani sınıfa gelene kadar çocuklar bilgisayar oyunlarıyla büyüyor. Bilgisayar oyunlarını neden bu kadar seviyor? Çünkü bilgisayar oyununda karakteri kendisi seçiyor. Gideceği yönü kendisi seçiyor. Karaktere yapması gerekenin ne olduğunu önceden biliyor. Ben de düşündüm, eğer bu okuma yazma çalışmasında, okuma yazma yönteminde öğrenci ilk çalışmadan ne yaptığını görebilirse, yani ezber değil de öğrenerek giderse zaten bu çalışmanın tüm aşamalarına şahit olmuş oluyor. Zaten bu çalışmanın bütün aşamalarını görüp kendisini dahil etmiş oluyor ve tıpkı bilgisayardaki oyun parkuru gibi düşünüp 29 harfi öğrendikten sonra 21 heceyi öğrendikten sonra zaten okuma yazmaya geçiyor. Evet, bu teknikte geliştirdiğim bir şey daha var. Bu teknikte kalemine söyleme yöntemini geliştirdim. Yani öğrenci kalemi aldığında ilk dersten itibaren ne yazdığını kalemine söyleyerek yazıyor. Kalemine söyleyerek yazdığı için daha sonra öğretmen dikte, yani yazı çalışmasına hiç gerek kalmadan bu çalışmalar içinde, yani çocuk okuma yazmaya geçene kadar, çocuk okumaya geçene kadar öğretmen hiçbir şekilde yazı çalışması yapmadan çocuk yazıya da geçebiliyor. Nasıl? Sadece harf yazıyoruz ve hece yazıyoruz. Harflerin seslerini çıkararak yazıyoruz kalemimize, hecelerin seslerini kalemimize söyleyerek yazıyoruz. Bu kalemine söyle yönteminde bu yüzden buldum ve bu yüzden geliştirdim. Çünkü çocuk yazı yazarken kalemine söyleyerek yazdığı için o heceyi zaten biliyor. Bildiği için okumaya geçtikten sonra onu hangi cümleyi söylerseniz söyleyin o çocuk heceleyerek kalemine yazabiliyor. Yani öğretmen ya da okuma yazmayı öğreten kim olursa olsun çocuğa bir dikte çalışması, bir yazı çalışması için ayrıca zaman ayırmıyor.
Ödevlerimiz bu yöntemde çok kısa. Yani kendisi yapabiliyor. Hiçbir şekilde anne, baba, abla, abiden yardım almıyor. Ödevi biliyor çünkü ne yapacağını biliyor. Ve ödevi 15 dakika ile yarım saat arasında değişiyor. Ödevler ritmik olduğu için, ritmik bir çalışma olduğu için çok kolaylıkla yapabiliyor. Çünkü daha önce öğrenmiş oluyor bu ödevi. Eve gidince bunun tamamını kendisi yapabiliyor. Ve yaparken zevk alıyor bundan. O yüzden ödevler uzun değil. Anne babaya, abi ablaya ihtiyaç yok ödev yaparken. Çünkü bu yöntemde herhangi bir görsele de ihtiyaç yok. Daha önce söylemiştim. Çünkü görselleri sadece bilim dalında kullanabilirsiniz çok rahat. Yani bir videoyu, bir resmi, bir objeyi sınıfa getirerek bir bilim dalını anlatabilirsiniz. Örneğin yani ben sınıfımdaki bütün öğrencileri, 30 öğrencinin karşısına geçip saatlerce depremi anlatsam hiçbir öğrencim deprem hakkında hiçbir şey bilemez. Yani deprem hakkında hiçbir şey aklında kalmaz. Deprem nasıl oluşuyor? Kesinlikle bunu öğrenemez. Ama depremle ilgili bir 10 saniyelik bir projeksiyondan video izlettiğimde 10 saniye içerisinde depremle ilgili her şeyi öğrenmiş olur. Depremin nasıl meydana geldiğini öğrenmiş olur. Ama okuma yazma, yani dil bir bilim dalı, evet, ama okuma yazma çalışması, okuma yazma öğretimi bir egzersiz yöntemi. Bu yüzden okuma yazmayı öğretirken görsellere ve resime, hikayeye, daha önce de söylediğim gibi bir objeye hiç gerek yok. Sadece kelimenin yapısında bulunan ve biz okurken okuduğumuz gibi, söylediğimiz gibi ses ve hecelerden oluşuyor. Ses ve heceleri belli bir sistemli dizilişle, bir kitabı, bir sistemli hale getirip bir kitabı bu yöntemle bir kitabı hazırlarken bunu düşünüyordum. Yani mezun olan öğretmenimin panik yapmadan, hani yaşı kaç olursa olsun, meslek yılı kaç olursa olsun bir öğretmen birinci sınıflar okuturken sınıfa bir tedirgin giriyor. Çünkü günümüzde artık veliler neredeyse sınıfımıza girip ders anlatacak. Yeni mezun olan öğretmenin sınıfa girdiğini, zaten okula giderken okullarda öğretmen seçimi var. Bir de velinin bu durumu. Yani bu psikolojik baskı altında öğretmenim zaten birinci sınıfı okuturken panik yapıyor. Acaba öğrencim okula geçecek mi, okuma yazmaya geçecek mi?
Acaba onunla doğru kaynağı alabilecek miyim? Habire değişik kaynaklar, değişik çalışma yöntemleri, değişik sunumlarla derse giriyor. Çünkü o diyor, o şöyle düşünüyor. Yani ne kadar fazla, ne kadar değişik şeylerle sınıfıma girersem o kadar öğrencime faydalı olurum diye düşünüyor. Hani ben bu sınıftaki yani bu yüzyılda, hani 2020'deyiz şu an. Burada veliyi, okul durumunu düşünerek genç öğretmenimin yani daha rahat, öğrencimin daha bilinçli, daha çalışmaya kendini katarak, velinin evde ödev yapmada yorulmaması, işte öğrenciyle evde tartışmaması ödev konusunu, işte anne oturmadan çocuğun ödev yapmama gibi durumunun olmaması için bu yöntemi geliştirip bir kitap haline getirdim ve öğretmen kılavuz kitabı haline getirdim. Evet, bu kitaptaki yöntemle online olarak ders vereceğim. Ve umarım okuma yazma bilmeyen herkese çok faydam dokunur. Çünkü ben bunun için çok çaba harcayacağım. E, belki önce çok yorulacağız ama inanın bana kısa sürede tüm çalışmaları yaparak okuma yazmaya geçtiğinizi göreceksiniz. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum ve iyi günler diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.